Parmak izlerinde küllük yasarı, ben bu defterin kötü ünlü yazarı. Bin bir gece boyunca sürdü masalım, ruhum kadar pis ve de kirli sakallarım. Gözlerini kapat, sus cennet sabahı, bütün dilekleri bir umuda iple sarılırım. Gece kondu da umutlar izle sarayı. Bazen yakınlar vuslat gibi, kilometreler kusmak gibi, son sigarayı yakmak gibi, gece birikip içine dolup atmak gibi. Tan hala ahmak biri, akıllanmayan aptal gibi. Hayat acıması sana sevgi gösterir, parasını bekleyen bir kaltak gibi. Hala kendini bir kadeh dolduracak nedenleri mi aralıyorsun ya da bir sigara yakıp bütün gece yapamadıklarını mı işleyip dağılıyorsun? Karanlık gölgeni hak derken güneşe bakmıyorsun. Bilmiyorum, bu şehir gibi beni çok fazla yanlış anlıyorsun. Arada sırada deniyorum yaşamayı, biraz kalp atışlarımı yokluyorum. Yolumu bulamam, içimi kapanıp ecele kadar ölüme canıma takıp da zorluyorum. Yok bir yolu, devamı cennetin kanatlarından topluyorum. Güneşimi söndürdün oysa ki ben karanlıktan korkuyorum.
Yağsın yağmur benimle kalsın kar, içimdeki yangınlar yardım dayandım yar. Hiç sorma bir tarifi yok, metanetim yok, bir tarifi yok, yok.